Herkese merhabalar. Ben Cihan. Lösemi Savaşçısı Cihan. Kendime öyle bir isim buldum. Gerçekten son beş aydır lösemiyle savaşıyorum. Bunun üç ay hastanede, iki ay evimde geçti. Geriye kalan büyük ihtimalle de üç ayım, bir ay tekrar hastanede geçecek, iki ayım tekrar evde geçecek. Nakil olacağım çünkü kök hücre nakli. Ondan sonra Allah nasip ederse lösemiden tamamen kurtulmuş olacağım. Onun dışında böyle bir kanal açtım. Kanal açmamın amacı hastanede yattığım dönemlerde canım çok sıkılıyordu. Canlı yayın açarak sohbet, muhabbet etmek iyi geliyor. Onun dışında bazen değinmeyeyim, her akşam canlı yayın açıyorum. Sohbet, muhabbet ediyorum. İşte o gün nasıl geçti veya sizlerle sohbet etmek bana iyi geliyor. Şu an kanalım yüz on altı kişi. İnşallah yükseleceğiz. Allah nasip ederse tabii. Büyük konuşmayayım. Onun dışında e, ilaçlarımı kullanmaya devam ediyorum. Akıllı haplarım var yurt dışından gelen. Onları kullanıyorum. Bir de antibiyotikler kullanıyorum. Hayat benim için beş aydır böyle devam etmekte. Ee, inşallah eski sağlığıma kavuşacağım. Hmm, tekrar kalabalık yerlere, tekrar tatlı yemeye devam edeceğim. Tatlıyı çok seviyorum ama şu an yiyemiyorum, yasak. Onun dışında e, canlı yayınlarda e, bazen oluyor. Bunlar olacak. Çünkü bunları göz önünde bulundurarak bunu yaptım. Bu, bu kanalı açtım ve canlı yayını bunları bile bile açıyorum. Ee, bazı kendini bilmez arkadaşlar gelerek e, kellikle alakalı işte bilmem ben ne falan alay edici kelimeler kullanmaktan alışkınım. Kafaya takmıyorum. Eski beş ay önceki Cihan olsaydı kafaya takardım. Çok takardım. Ama şu an emin olun takmıyorum. Takılacak bir durum yok. Çünkü e, klavye arkasından yazması çok kolay ve rahat. Benim neler çektiğimi bir Allah biliyor, bir ben biliyorum. O yüzden e, herkes zannediyor ki saçımı ve sakalımı ben bu hale getirdim. Ama hayır. İlaçlardan ötürü benim saçlarım döküldü. Sakallarım daha yeni yeni kendine geldi. Ama tekrar kesilecek. E, hastanede kemoterapi alacağım kök hücre naklinden önce. Onun dışında e, böyle devam ediyorum. E, sizler de bana destek olmak için e, kanalıma abone olarak, beğeni atarak bana destek oluyorsunuz. Yani büyüyoruz. Ailemiz oluyor yani. Kocaman büyük bir aile olacağız inşallah. Amacım bin abone ama çok zor. Şu an yüz on altı kişideyiz. E, hedef koyarak gidiyorum. Açık konuşmak gerekirse e, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz kişi olarak gideceğiz inşallah. Videoları çok kişi izliyor. E, sekiz yüz kişi, iki bin kişi, üç bin kişi izliyor. Ama maalesef Abone kimse olmuyor. Olmak zorunda da değil kimse. Sonuçta zorla yapamayız. Hani kimseye abone zorla olma yap, edemeyiz. Ama abone olmak ücretsiz. Hemen videonun alt köşesinde abone ol tuşu var. Ona basarak bana destek olabilirsiniz. Yani bu bana motive oluyor açıkçası. Ee, ne kadar çok kişi olursak o kadar iyi oluyor. Onun dışında hayatım böyle devam etmekte. beş ayım böyle geçti. üç ayım zor geçti hastanedeyken. iki ayım evde çok kolay geçti. Çünkü eşim ve kızımın yanındayım. Hayat bundan ibaret. Öyle devam etmektedir hayat. Onun dışında sizlerin de bir sorusu olursa canlı yayında açtığım zaman buyurun gelin sorun. Birbirimizi ee, şey yapalım, konuşalım. O kadar. Daha neler diyebilirim. Onun dışında e, sigarayı bıraktım. İçmiyorum artık çok şükür. Bu hastalık bir yandan iyi bir yandan benim için kötü oldu. Sigarayı bıraktırdı iyi anlamda. E, günde iki paket sigara içerdim. Şimdi çok şükür sigaradan nefret ediyorum. <clears throat> Sigara hep e, içerken derdim sigara gerçekten kanseri tetikliyor mu tetiklemiyor mu diye. E, yaşayarak öğrendim. Tetikliyormuş. İçtiğimiz her sigara maalesef kansere bir fayda. Onun dışında e, çok küçük insanlar lösemiye ve kansere yakalanıyor. Bunlara şahit oldum. En yaşlısından en küçüğüne kadar görüyorum. Ee, hastaneye gittiğim zaman küçük çocukların ağlama seslerini duyabiliyorum. Bu çok büyük bir sıkıntı. Yani ben oradan geçiyorum. Ailesinin Allah yardımcısı olsun. Yaşamayan bilmez. Yani e, bizim çektiğimiz, hani ben ağrıları çektim. İlacın şeylerini ben gördüm. Küçük çocuklar nasıl dayanıyor? Allah yardımcıları olsun. O yüzden hayat devam ediyor. Bir de e, ülkemizde kök hücre bağışı çok az. O yüzden hastanelerde veya hastanelerden taburcu olup evlerinde kök hücre nakli bekleyen belki de binlerce, milyonlarca insan olabilir. Kök hücre nakli nasıl oluyor diye sorarsanız Türkök yapıyormuş herhalde diye biliyorum. Ee, aynı kan gibi bir şey. Kan gibi alınan bir şey. Sadece bir iki gün hastanede kalmanız gerekiyor. Onun dışında bir kişiye umut oluyorsunuz. İnşallah vereceğiniz kök hücreler birine tutar. O kişi de en kısa zamanda eski sağlığına kavuşur ve size ömrü boyunca şükür eder.
Bana bir oldular. Bana üç kişi e, donör oldu. Donör deniliyor böyle şeylere. Kabul ettiler. Yani benimle kök hücreleri uyduğu için. Sağ olsunlar. Red vermediler. Kabul ettiler. Ve iki üç gün hastanede tedavi oldular. İğne oluyorsunuz kök hücre vermeden önce. Ondan sonra kanları verdiler. Şu an kanlarım hastanede. Ee, aslında şu ana kadar benim de yapmam gerekiyordu ama enfeksiyon kaptım. O yüzden doktorum şu an için nakilin uygun olmadığını söyledi. Böyle devam ediyor şu anda her şey ama e, kullandığım antibiyotikler büyük ihtimalle enfeksiyonu bitirdi gibi. Çünkü kendimi iyi hissediyorum. Onun dışında e, bayağı kemoterapi ve akıllı ilaç aldığımız için bağışıklık sistemimiz düşük. Yeni doğmuş bir bebek gibi bağışıklığım var. En ufak bir enfeksiyon e, yatırıyor. Yani yatırıyor derken şöyle söyleyeyim, halsizlik, bitkinlik yapıyor bizde. Hayat böyle devam ediyor. Eğer siz de sigara içiyorsanız gerçekten bence bırakmalısınız. Böyle bir kamu spotu olsun. E, gırgır şamatayı seven biriyim. Eski halimde çok gırgır şamatacı biriyimdir. E, şaka yapmayı severim. Galatasaraylıyımdır. Fenerbahçeli arkadaşlarımı da kızdırmasını severim. Onlar da beni kızdırırlar yeri geldiği zaman. Beşiktaşları da severim. Eşim Beşiktaşlı. Kızım Galatasaraylı. Hayat böyle devam ediyor. Yani demek istediğim, e, şu an yüz on altı kişiyiz. Videomu bilmiyorum. Belki yüz kişi, belki iki yüz kişi görecek. Belki de kimse görmeyecek. Takdir ilahi, kader kısmet diyelim. Videoyu geçmeden buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Onun dışında başka ne demeliyim? Ee, abone olursanız gerçekten mutlu olurum. yüz on altı kişiyiz. Hızlıca bir şekilde büyürüz. Birçok kişiden, e, kanalı büyük olanlardan, yani üç yüz bin, dört yüz bin abonesi olanlardan, e, mesaj alıyorum. Ama gerek, e, yok. Gerçekten gerek yok. Ben kendi imkanlarımla kendimi ve kanalımı büyütmeye çalışıyorum. İnşallah yapacağım. İsmim Cihan. Pes etmem. Pes edersem kaybetmiş olurum. O yüzden pes etmek yok. Savaşmaya devam diyorum. Böyle devam ediyor hayat. Ee, bu videomu çektim. on dakikalık bir video. Buraya kadar izlediyseniz, e, büyük ihtimalle zaten abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Beğeni de atmışsınızdır bana destek için. O yüzden şöyle söyleyeyim. Canlı yayınlarda görüşmek üzere. İnşallah abone olduysanız canlı yayında, e, sizinle tanışmak isterim. Konuşmak isterim. Sohbet, muhabbet etmeyi çok seviyorum.
Nakil öncesi biraz heyecanlıyım. E, canlı yayınlarda bunu dile getirmiyorum ama e, biraz stres, heyecan var. Çünkü tekrar eski sağlığıma kavuşacağım. Eski Cihan olacağım. E, şakacı. Zaten e, iyileştikten sonra da kanalı kapatmayacağım. Devam. İnşallah. Allah nasip ederse diyelim. Herkese iyi geceler. E, abone olduysanız teşekkür ederim. Olmadıysanız canınız sağ olsun. Başka da diyecek bir şeyim yok. E, hepinizi çok seviyorum. Ne diyelim başka? Bütün hastaların Allah yardımcısı olsun. En çok da çocukların diyelim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Hemen alt köşede zaten abone ol tuşu var. Hemen yukarıda da veya aşağıda da bir abone ol tuşunun hemen yanında beğen var. Beğendiyseniz, abone olduysanız teşekkür ederim. Herkes Allah'a emanet. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.